Herkese hayırlı kandiller diliyorum sevgili arkadaşlar. Kandiliniz mübarek olsun. Bugün kandile özel bir tarif hazırladım sizler için. Çikolatalı un helvası yapacağız. Hemen yapımına başlayalım. 150 gram tereyağımız var. Tavamız genişçe bir tavamızın içerisinde yağımızı eritiyoruz. Yakma derecesine gelmeden eritelim arkadaşlar. Üzerine 2 dolu su bardağı un ilave ediyorum. Ve kısık ateşte, oldukça kısık bir ateşte unumuzun rengi dönene kadar, un kokusu gidene kadar güzelce karıştırıyoruz. Sürekli karıştırmamız gerekiyor ki aynı kıvamda, aynı renkte helvamız olsun. Ocağımızın altı dediğim gibi bu aşamada tamamen kısık olmalı. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Tam tutan bir tarif. Tam ölçüleriyle sizler için hazırladım. Ve inşallah akşama herkes yapsın. Her zaman yapabilirsiniz. Hani bugüne özel bir tarif olsun istedim ama bu tarifi her zaman misafiriniz geldiği zaman bile yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Evet, böyle kısık ateşte sürekli karıştırarak unumuzun renginin dönene kadar bekletiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi renk almaya başladı. Üzerine arkadaşlar şimdi bir su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Yine ocağımızın altı kısık. Yine biraz daha kavuracağım. Biraz daha renk almasını sağlayacağım. Evet, sürekli karıştırmamız çok önemli. Dediğim gibi bir tarafı yanık, bir tarafı çok kızarmış, az kızarmış, unumuz renk almış olmasın. Her tarafının eşit, daha lezzetli olması için sürekli karıştırma işlemimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Şimdi istediğimiz renkte, yani daha kahverengi olmasını istiyorsanız daha çok kavurabilirsiniz arkadaşlar. Ama hani ben çok simsiyah olmasını istemiyorum. Unun rengi gitti mi o kıvamı, hani kavrulmuş kıvamına geldiği zaman bırakacağım. Çünkü üzerine de çikolata koyduğum için çok fazla ağır olsun istemiyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar üzüm pekmezi ekliyorum. Pekmez her zaman ekleyin un helvalarınıza. Çok ayrı bir lezzet katıyor. Mutlaka deneyin. Aradaki farkı göreceksiniz. Yani ben bir yemek kaşığı koydum ama 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Hani seviyorsanız biraz daha fazla ekleyin, öyle söyleyeyim. Üzerine bir su bardağı iri kıyılmış, hani çok da iri değildi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cevizimi ekledim. Yine kavurmaya devam ediyorum.
Evet, biraz da bu şekilde kavurduktan sonra üzerine bir su bardağı dolusu süt ve bir su bardağı dolusu su ekleyeceğim. Ama suyunu kontrol edeceğim. Ben gerekirse şöyle bir yarım çay bardağı kadar daha ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce sütümü ekledim. Suyumu da ekledim. Hepsini aynı anda koymuyorum. Kıvamını göre göre koyuyorum. Çünkü bu helvamızı bir kalıpta koyacağım için hani dik durması gerekiyor. O yüzden çok fazla su koymayacağım. Çok cıvık bir kıvamı olmayacak. Biraz daha katı bir kıvamı olacak. Şimdi iyice bir bakacağım durumuna göre. Ama sanıyorum bir yarım su bardağı kadar daha su ekleyeceğim gibi geliyor. Evet, toplamda ne kadar su ne kadar süt koyduğum arkadaşlar videomun alt kısmında yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi biraz pişireceğim duruma göre şöyle bir yarım su bardağı sanıyorum eklemem gerekecek. Evet, ekledim arkadaşlar yarım su bardağı daha ve iyice pişirdim. Pişirdikten sonra kıvamı bu şekilde. Şimdi o birazcık soğusun arkadaşlar. Şimdi ben kreması, üst çikolatasını hazırlamaya başlıyorum. Bir paket kremam var. Yani bir su bardağı kadar kremam var. Onu şöyle derince bir tavaya aldım. Bir kaynama noktasına gelene kadar ısıtıyorum. Ocağımın altını kıstım. Üzerine arkadaşlar 160 gram çikolatamı ekliyorum. Sütlü çikolata veya bitter çikolata, hangisini tercih ederseniz toplamda 160 gram çikolata koyacağım. Ama şöyle çikolatası çok daha kalıp gibi olsun derseniz çikolatanızı acımazsanız bol bol biraz daha ekleyebilirsiniz. Şimdi ocağımın altını kapadım. Çikolatamı ve kremamı iyice erittim. Şöyle onu da biraz soğutacağım arkadaşlar. Sıcakken dökmeyeceğim. Şimdi helvamızı bir kalıba koyacağım. Helvamızı istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Yani bardaklarda hazırlayabilirsiniz. Başka kalıp varsa elinizde hazırlayabilirsiniz. Benim böyle çemberim var elimde. Çemberin içerisinde hazırlayacağım kalıbım, helvamı. Helvanın kıvamını da görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu çok yumuşak olursa şekil almakta da zorluk çekilebilir. O yüzden çok fazla sulu yapmıyorum ama hani katı da değil, kıvamı çok güzel, tam istediğim gibi oldu. Şöyle kalıbımın her köşesini sıkıştıra sıkıştıra yerleştiriyorum. Evet, üzerini güzelce düzelttikten sonra şimdi çikolatamızı üzerine döküyorum.
Ve en az buzdolabında 2-3 saat kadar bekletiyorum arkadaşlar. Beklettikten sonra çıkardım, dilimleyerek kestim. Helvamızı kasnağını çıkardım. Helvamızı dilimledim arkadaşlar. Şimdi üzerlerine içine ceviz koyduğum için ceviz koyuyorum. Ama fındık da koyabilirsiniz, antep fıstığı koyabilirsiniz. Bu tamamen elinizde hangi malzeme varsa onu kullanarak hazırlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi yapımı çok kolay, gösterişli. İster kandil akşamları, ister normal zamanlarda misafiriniz geldiği zaman gerçekten çok özel bir tarif, çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir tarifim arkadaşlar. Ölçülerini de birebir videomun alt kısmında yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Evet, iç dokusu da bu şekilde. Evet, şimdi bir dilim alıp içerisine de bakalım hep beraber. Evet, görüntü bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi çok zahmetsiz bir tarif. Elinizde malzemeleriniz varsa hemen kalkın yapın. Akşam çayınızın yanında mis gibi bir tatlınız olur. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Rabbim bütün dualarınızı, niyetlerinizi kabul etsin inşallah bu mübarek gecede. Tekrar hayırlı kandiller diliyorum. Hoşça kalın.